Şimdi sana öyle bir bilgi vereceğim ki ben nasıl bu tezgahı daha önce düşünemedim deyip hayatının sonuna kadar bu bilgiyi unutamayacaksın. Bana da dua edeceksin. Şimdi düşün. Tanıdığın birine kargo göndereceksin, tamam mı? Bir kutunun çantanın içine göndereceğin eşyaları koydun. Mesela çantanın içine telefon, fotoğraf makinesi, kulaklık koyup kargoladın. Bizim kargo şirketleri inanılmaz kibar çalışırlar biliyorsun. Gönderdiğin çanta kargoda kayboldu. Ne yapacaksın? Tüketici hakem heyetine başvurdun. Çantanın içine koyduğun ürünlerin marka modelini yazıp zararını kargo firmasının sana ödemesini istedin. Alabileceğini mi sanıyorsun? bir lira bile alamayacaksın. Kargo şirketi bu olayda ne savunma yapıyor biliyor musun? Çanta boştu. İçinde başka ürünler olduğunu müşteri ispat etmek zorunda. Davası reddedilsin diyor. Nasıl? Kargo firmasına bir ürün teslim ederken sana alıcının bilgilerini yazman için bir kağıt veriyorlar ya. Ha işte o kağıda ne gönderiyorsan her şeyi tek tek yazıp hatasız, sağlam teslim ettiğini not düşüp gönderdiğin ürünlerin de toplam değerinin ne kadar olduğunu da yazmak zorundasın. Yoksa bir lira bile alamazsın. Hiç kimse bunu bilmiyor. Kargo firması da tabii sizden bu hakkınızı gizliyor. Sonra da sana karşı bunu kullanıyor. Sakın bu tuzağa düşme. Kargo firmasının seni parmağında oynatmasına, alay etmesine izin verme. Videoyu kaydedelim, yayalım. Sevdiklerimize gönderip bilgilendirelim.